Dakikaya. Hocam siz Cuma günü o katıldığınız törenden bahsettiniz. Suya indirilen o gemilerimizde, madem bu konuyu konuşuyoruz, denizlerdeki gücü, kuvvetlenmeyi konuşuyoruz.
Ha, şimdi o zaman şöyle söyleyeyim çok kısa. Demek ki bu dünya bu tehlikede giderken Türkiye dünyaya Cuma günü çok güzel bir mesaj verdi.
Bir onları gösterelim, öyle kapatalım.
İki tane kocaman balaban gemi dediğimiz gemi. Bir tanesi Derya, öteki Şehit Üsteğmen'in gemisi. İki tane gemi de çok önemli. O gemileri gösterebilir mi arkadaşlarımız?
Geliyor şimdi, hazırlandı.
Şimdi bu gemiler neden stratejik öneme sahip? Çok kısa söyleyeceğim.
Zaten 2 dakikamız var.
Eğer o gemiler, bakın Türk milleti, söylüyorum bakın çok önemli bu söylediğim. Bizim en büyük <coughs> platformumuz bu. Hangisi? Anadolu gemisinden sonra Derya'nın içeri gitmesi.
Burada hocam, bunlar Cuma günü.
Ha şimdi bu Derya'yla Üsteğmen Ekmekçi, Allah rahmet eylesin.
Derya.
Bu iki gemi Türkiye'de olsaydı 1911 Libya'yı kaybetmezdik Trablusgarp sayfası. Çünkü asker götüremedik oraya. İki, Balkan Harbi'ni kaybetmezdik çünkü Balkan Savaşı'na yeteri kadar asker koyamadık. Harbin büyük bir kısmı Tuna Nehri'nde oldu. Tuna Nehri'nde biz orada Balkan devletlerine asker götüremedik. İkincisi şu gemi
O dönemde düşman devletlerde bu gemiyle yani yakın benzer büyüklük var mıydı?
artı şöyle bir şey daha var. Bu hem savaş gemisi hem yakıt gemisi hem de destek gemisi. Yani yaralı bir gemiyi tamir edebiliyor. Muazzam bir mühendislik var bunda. İki, bu geminin üç temel silahını söyleyeceğim. Bir, radar ve muhabere sistemleri Türk malı. Uzaktan görmeden vurabiliyor. İki, Amerikalıların bize vermediği dikey atma sistemiyle hava savunma sistemimizi yaptık. Bu çok önemli. Şu 4 4x4 16. Artı yandaki torpidolarımızı görüyor musunuz? Bunların attıkları çok önemli bir silah var. Bugün gene bana şey geldi. Endonezya bile bizden almak. Nedir bu? Atmaca füzesi 250 kilometre. Şu var ya, çok önemli bir füze bu. Demek ki bu gemide bu uçak savar füzesi ve bu gemi savar füzesi var. 250 kilometre. Bu da 80 kilometreden düşman uçağını vuruyor. Artı bu gemilerin Almanların vermediği denizaltılarımız Akya sınıfı Türk torpidolarıyla donatıldı. Demek ki böyle bir gemi bu. Ama bunların içerisinde bir tane küçük var. Boyu küçük, 15 metre ama bir daha söylüyorum.
Sida.
İşlevi büyük.
Bunlar 4 tanesi elektronik harp yapabiliyor, füze atabiliyor, torpido atabiliyor ve düşmana kamikaze taarruz yapabiliyor. Diyelim ki bize gelen bir tane uçak gemisi var, üstümüze geliyor.
Hocam bu ne diyorlar? Hücum bot mu bu?
Bu hücum bot mu diyor
İsmi ne bunun?
Bu mu?
Nedir hocam?
Bu insansız robot sistemi.
Hikmet Bey?
Ha, insansız bu, tamam. Tamam, insansız.
4 tanesi bir tane uçak gemisini batırabilir bunun hocam.
Hücum bot değil.
Ha bu
Silah insansız deniz
Uçak gemisini
şunu gösteriyor.
aracı.
Demek ki
Ha tamam, görmedim.
batırabilir.
Sida, evet Sida.
ha şimdi şu sistemin içerisinde Türkiye 1, Akdeniz'de, Karadeniz'de B, Ege'de aynı anda bakın 17 bin asker 100 parça donanmayla tatbikat yapmıştır.
Silahsız insansız deniz aracı.
Bu şu demek, Eğer Akdeniz'de bir savaş varsa hazırız biz demek. Bu nasıl Türk mühendisleriyle oldu. Ve uçan TB3'ü de buna bindirdiğimizde ve yine Sayın Kotil'in verdiği müjdeyi vereyim. Bizim milli eğitim uçağımız Hürjet bunun üzerinden kalkabilecek Jatolu. Dikkat edin, burada rampa var.
Evet.
Ona göre uçağımız yapıldı. Yani bize F-35'i vermeyen Amerika uçak gemisini yaptı. İkinci müjdeyi veriyorum. Bunun adı Anadolu Rumeli. İkinci bundan daha büyük, daha balaban bir uçak gemisi için karar alındı. Mühendislerimiz çalışıyor. Demek oluyor ki Sayın Tatlıoğlu Amiral'in o gün söylediği gibi rahmetli amcam da deniz subayı gidip gemileri alıyorlar. Alıyorlar. Gemiler pas içinde, İkinci Dünya Harbi'nden çıkmış gemiler, heke ayrılan gemileri senelerce biz kullandık. Ama bu silahlar yoktu üstünde ve bittiği zaman yandı. Yok, mühimmat yok. Ve Yunanistan uyandı şimdi. Dendias diyor ki aman Türkler bizi geçti. Time is over. Ben de diyorum ki Mitsotakis gel, Cumhurbaşkanı'nın elini öp, sana da verelim. Bakın bu çok büyük bir üstünlük Ege'de.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
İki, bir şey söyleyeceğim. Bakın rahmetli amcam gemileri alıyorlar.
Size soracağım.
Astsubaylar, subaylar şeyleri koyuyor, bombaları. Sonra denize atıyorlar. Ya diyorlar bir dakika atma ya, niye atıyorsun denize? Bunlar bitecek gene bizden. Söylemek istemiyorum, tekrar alacaksınız diye. Bugün Roketsan, Havelsan bunları yapıyor. Bu Türkiye'nin 21. yüzyıldaki dünyanın meydan okumalarına karşı biz varız. Çok özür dilerim.
Hocam tam zirveye çıktı soruyorum. Yunan bize saldırırsa bunlarla karşı koyabilir miyiz?
<laughs> Hocam Yunan yaklaşamaz bize ya.
Biraz önce askerler savaşmayı sevmez dediniz ya, o yüzden sen teyit alayım. Eğer saldırırsa ne yaparız?
Yaklaşamayız. Çok kötü olur.
Öyle mi? Yok mu ederiz?
Çok kötü olur. Çok kötü olur.
Tamam.
Yani
Yunan televizyonu seyretsin, tercüme etsin bugün.
çok kötü olur. Şöyle söyleyeyim. Bakın Mitsotakis'in dedesini benim dedem yenmiş. Bir daha söylüyorum. Bu söylediğinizin cevabı. 9 Eylül'de benim İzmir'den <laughs> döktük onları. Onlar ne yaptılar? Generallerini ve bakanlarını böyle arkadan kurşuna dizdiler.
Hocam çaktırmadan dövmesin.
Hainlik diye.
<laughs> Zaten niyeti de bozuk, size taktı kafayı.
İki, akıllanmadılar. 74'te geldiler.
Bir daha dövdük.
Amerikan silahıyla. Adayı ağzına kadar silahlandılar. Şöyle de yazdı. Erkek sen gel al. Mehmet gitti aldı tanklarını. Hücum botları vardı, aldı. Ben diyorum Mitsotakis gel seni Beşiktaş'ta gezdireyim Yunan hücum botları.
Ya diyorsun ki bize bir cilve yaptılar, bir çocuğumuz oldu Kıbrıs diye. Bir daha cilve yaparlarsa 12 çocuğa nasıl bakarız?
Şimdi bir dakika. Son söylediğim şey şu.
12 tane çocuğa bakılmaz yani.
Mitsotakis'in babasını kim kurtardı? Rahmetli Demirel.
Ama Mitsotakis'i Amerika'da okumasına rağmen Amerikalılar kurtarmaz.
Anladım hocam. Biz bunlarla duman ederiz onları. Rafael uçakları da dahil. Değil mi?
Peki.
Rafaeller.
Ben söylüyorum Amerika'nın gırgal şeyleriyle gel yenilerini verelim onlara.
Ay, hocam şaka yapmıyorum. Yunan televizyonu bunları izliyor. Yunan televizyonları. Sonra arkasından bir sürü sizin gibi emekli askerler yorum yapıyorlar. Türkiye bunu yapıyor, şunu yapıyor. Şimdi gösterdiklerini seyredecekler.
Peki.
Onlara mesaj olsun diye söyledim.
Ben Yunanları seviyorum.
Döver miyiz diye onları.
Ben de İzmirliyim. Adam olsunlar. Ege'de çupra alayalım. Bir, iki. Bakın Yunanlılar şimdi neye güveniyorlar?
Fazla cilve yapmasınlar yalnız değil mi? 12 çocuğa bakamayız.
Söyleyeceğim. Mirage aldılar.
Hocam son cümleleriniz olsun rica edeceğim.
Rafale aldılar. Ama bir de F-16 aldılar değil mi?
İkinci, hocam ikinci el Rafael o.
Amerikan gemileri aldılar. Fransız gemileri.
Kullanılmış Rafael.
Bir de sizin dediğiniz gibi imza yaptılar. Hem Amerika ile hem Fransa.
Evet. Evet.
Sizi onlar kurtaramaz.
Evet.
Bakın benim pilotum var ya, aslan arkadaşlarım var ya, rahmetliler.
Biz kendi göbeğimizi kendimiz keseriz.
Ege'de çıktılar bizim önümüze. 0 Mirage 2000. Bizim pilot çıktı. F-104 uçağıyla. Pilot uçak kaç yaşında biliyor musun hocam? 45 yaşında. 45 yaşındaki uçakla onları vurduk biz. 0 yaşında. Bizde öyle kahraman pilotlar var. Onu biliyorlar.
Bu yürek işi diyorsunuz yani.
Peki. Mesut Hakkı Caşın hocam çok
Davranmasınlar. Bu millet için güzeldir,
Ama barış seviyoruz.
teşekkür ediyorum.
başarıdır. Hep beraber gurur duyuyoruz.
Peki.
Türk donanması sağ olsun. Barbarosların yolu açık olsun.
Çok teşekkür ediyorum Mesut Hakkı Caşın hocam, İrfan Şahin
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Ucuz kadro hocam sen.
hocam, İrfan Kaya Ülger hocam çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Sonra.
En sonunda savaş yaptırttı bana bak.
Hikmet Genç çok teşekkür ediyorum.
Hocam ucundan döndü.
Gürkan Duman çok teşekkür ediyorum.
Az kalmışsın.
Örnek vereceğim
Teşekkür ederim.
Memleket meselesini
diye değil mi?
Hocam örneği bir tane dikkat.
noktalıyoruz. Gece ajansı başlayacak.
Helal olsun.
Bugün konuklar hep benim kameramın önünden geçti.
Evet.
Bir anda atlayayım dedim, kusura bakma.
Çok çok teşekkür ediyoruz. İyi geceler diliyoruz. Çok önemli iki gelişme oldu. Arka arkaya son dakika gelişmeleri. Bunları değerlendirmeye çalıştık. Noktalıyoruz memleket meselesini. İyi geceler herkese.